Çılgın adamlar gelmesin diye.
Gelsinler ya, biz onlardan daha çılgın oluruz.
Ekledim seni boşluk.
Biz anlaşmayı yaptık ya boşlukla.
Boş evet siz yok.
Yeni taktiğimiz siz oynayacaksınız, biz satacağız. Yoksa keyif alamıyoruz biz.
Değişen bir şey yok.
<laughs> Dayak yemekten insan keyif almıyor kardeşim. Bari yediğimiz dayağı hak edelim yani satıp. Oynamaya çalışıp dayak yemek koyuyor yani, o kötüymüş. Ay Tiyo'cum sen nasılsın?
İyiyim inşallah. Siz nasılsınız efendim?
İyi işte, çıplak.
Alo.
Öyle takılıyoruz.
Ha çıplak, ha iyi güzel. Sen sezonu açmışsın, yazı getirmişsin.
Pardon, az evvel çıplaktım. Şimdi yayın başlayınca giyindim ya.
Ha ama.
Ama iyi yani. Sonuçta çok da şey değil. Problem yok.
Ne güzel.
Çıplak olsan da yani
Efendim tatlım?
ya çıplak giyinik olsan farklı bir şey yok diyecek.
Oo.
Ne dedi lan o?
Ohohoho. Kötü bir şey dedi bence. <laughs>
Kesin bir laf falan soktu da anlamadım ben. Neyse.
Bir şeyler de, o da bence o da bilmiyor işte. Ne söylediğini.
<laughs> Tekrar davet atabilir misin boşluk?
Ne?
Kendi doğal kazan var ya ondan ya. Aa, aa, aa.
Benim mi doğal kazan var?
<laughs> Aa,
What the?
Benim.
aa.
Neyse bak yayında.
Geldim.
Manyak mısın sen lan? Doğal kazan var dedi.
Bunu daha önce de yapmıştı yalnız.
Şu vücut hatlarına bak. Hangi nerede kazak? Pis herif. Şimdi izleyenimiz var. Acı sen nereden biliyorsun bir kere?
<laughs> Nasıl yani, ne demek bilmiyorum ya.
Tam bir kere yattık da çıplak mı yattık lan? Sen nereden biliyorsun?
Ya sen o
Allah Allah. Adamla iyi ki bir yattık. Hayatımızın sonuna kadar sürekli benim vücudumla ilgili şey yapacak. Kusur buluyor.
Ne oldu? Ne dedi? Ben mikrofonu kapatmıştım.
yok sana bir şey yok.
Doğal kazan var falan filan diyor bana. Hayır.
Oğlum senin üstü çıplak fotoğrafın yok mu? Herkese hep gösterdiğin zaten. Hani geçen yaz Arda sen annen hani yazlıkta şey kampta olan.
Ha.
Oğlum manyak mısınız lan siz? Annemle fotoğrafımı ne, nasıl tarif ediyorsunuz üstü çıplak fotoğraf diye?
Hayır oğlum yani demek istediğim
Allah'ım annemle fotoğrafımı koydum. Üstü çıplak fotoğraf kaldı.
o değil.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Demek istediğim üstünün.
Ben bir çıkıyorum burada, daha fazla duramayacağım.
Ya.
Bir dakika ben size bir şey hazırladım.
Tövbe tövbe. <laughs>
Oğlum <laughs> ben
Yok öyle fotoğraf.
Hayır, hayır sen o resmi hiç unutmamış olman da çok kötü bir şey.
Valla arkadaşlar saçma sapan yorum... Dur sakin, saçma sapan yorum yazarsanız kaldırırım o fotoğrafı. Annemle fotoğrafım o benim.
abi tamam zaten ben de onu diyorum abi. Normal aile ortamında hani yaz sıcağında üstün çıkmış şey yok yani üstün yok.
Ha.
Diyemedim ki.
Diyemiyorum oğlum ben. Bak burada kaç yüz kişinin önünde hiç baskı hissetmedim şu an ensemden sıcak terler döküyorum yani. <laughs> Sakın. Oğlum benim kim olduğumu herkes biliyor zaten. Nasıl biri olduğumu. Şu an kimsenin...
Tabii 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 herkes biliyor, merak etme, biz şeyle Teo ile birlikte çok iyi biliyoruz ha, bir numara.
<laughs> Boşluk. Şimdi bir şey yapacağım.
Tam dayaklık.
Bak görecek, yok yok yapacağım göreceksin bak. Tuna'ya insanları izlettireceğim şimdi. Bir şey hazırlıyorum. 15 saniyelik. Bak.
Oo.
Yok yok komik bir şey. Ya yok seni zor durumda bırakacak bir şey değil merak etme.
Ha.
Çok eğlenceli bir şey.
Daha fazla zor durumda kalamazsın demek istedim.